Muazzez bir sus be. İyi. Hmm, bir transa geçirtmedin ha. <laughs> rahatlama seansı yapıyorum burada. Ne? Rahatlama seansı rahatlama. O ne? Hmm. Beş. Hmm. Ha, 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 ha. evet arkadaşlar. Bugün evde hep beraber yapabileceğiniz yeni bir challenge ile karşınızdayız. Diyen ek tamam. Rehan. Rehan kalk. Challenge yapacağız. Hocam. Aha. Bir edeceğiz, Hemen bakayım. Yalnız arkadaşlar bu hareketleri yaparken lütfen çok dikkatli olun. Eğitimli ve ısınmış vücutların bu hareketleri yapması sadece bu temeldir. İşte bu. Bunu yapacağız. Muazze sen nereden yapacaksın bu araya hareketleri? göremem ısınmış vücutla eğitimdek durende sen edemezsin indinleri. Yaşlı başlı kadınsın. Hadi bir yer tutulacak kalacak bir de seninle uğraşmayayım ha. Göreceğiz. Kalk. Kalk Hadi kalk sen istedin bunu. Hadi kalk bakalım ne yapıyoruz hadi. Bak ne, ne yaptı o? İlk hareket göster bakalım ne yapacağız. Hı. Bu hareketi herkes yapamıyormuş. Şimdi ben sana göstereceğim. hadi göster bakalım Muazzez. Ay. Türlü çeşit işlerin var ha. Duvarla bitişiiz. İki adım geri atıyoruz. 1 bir, 2 Birleştiriyoruz. Tamam, şimdi ne yapıyorsun? Tabureyi alıyoruz. Önüne koyuyorum. Ha. He. Duvara geçeceğiz. Tamam. Kafanı koy. Ay bir şey çarptı Kafanı koyuyoruz. Az daha gibi ya sen. Böyle. Ha. Tamam. Ne yapacağız? Şimdi tabureyi alıyoruz. Başını duvarın ayırmadan tabureyi kaldırıyoruz. Yani böyle. Reyhan hareket edemiyorum kaldım böyle Yardım Kız tutuldun mu ne oldun Muazzin Sana dedim kolunu bacağın kıracağım ya. bırak şuna Bırak Ayaklarını rahatlat bakayım Gel ayakları kasık gibi olmuş da Kız tamam. Git otur bakayım buraya Otur ben seni yapamazsın dedim ya Bir de ben deneyeyim bakayım Şimdi duvara bitişik yıkadım geri gidiyoruz Şimdi bu bir Bu iki Ha koyalım. Kafamızı dayadık. Bakın kaldırabileceğim kız Ana! Kız yaptım mı? Kımazes! Ben yaptım bak sen yaşlısın. Ben sana dedim sen yapamazsın diye. Gördün mü? O zaman Reyhan 1, Muazze 0. İkinci harekete geçiyoruz. Tamam anladım. Reyhan! Dilini şekilden şekile sokmaca. Hadi gel. Kız dilden dil şekilden şekile mi girermiş? Bildiğin dil işte na. Ben yapamıyorum. Öyle değil bak. Şöyle yapacağım. Kız sen uzaylı mı? Yaratık mı? Ali Emin sen neysin? Bilmem. Reyhan bir. Muazzez de bir. Sana hareketi alayım bakayım. Evet arkadaşlar bu hareketi yaparken mutlaka çok dikkatli olmalısınız. Eğitimin vücutların ancak bunu yapması mümkündür. Aha. İşte tam zamanı. Bu benim ilgi alanım. Reyhan gel şıpakat atacağız. Kız şıpakat ne? Bacaklarını atacaksın iki yana fark etmez öne doğru da açabilirsin. Hangisi bacağın iyisi onu doğru da orada yapabilirsin yani böyle. Ha, öyle de açabilirsin. Böyle mi? He açabilirsin. Maalesef ee, daha fazla açılmıyor kapı. Anam Yatılacağım iyi bakın. Ay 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 Daha fazla. Ay ay ay. Oh. açamadım. Nasıl oturdun kız sen böyle? Baya. Ana bak bir de otur vereyim. Ben niye oturamıyorum? Bak çok basit. Böyle oturamıyorum. <laughs> Ana. ne? böyle oturamıyor mu? Bacaklarım ağrıyor. Allah seni çekin şuradan bak. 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 Çok rahat, çok güzel. En sevdiğim böyle oturur. Yemek yerken hep böyle otururum böyle yerim. Bak çok rahat. Ötekler karnım doymuyor. He, he ötekler otururken karnım doymuyor. Değil mi? He. Biz illa böyle oturacağız. Ama hareketimiz ne yazık ki bu garip hareket değil de şipagattı. Beni izleyin. <laughs> Anne! Oh! Esniyelim de. Oh! oh. Kız muhafet sen şekil mutasyona mı uğradın? Şekil ah. değiştiriyorsun sen. Ana! yaratık mısın misin kız seni? Ben sana demiştim. Evet Reyhan'cım Bu challenge'ı ben kazandım. Hem de 2-1. i̇yi iyi. Akşama patates oturtmaydı sen yaparsın gari. Çok güzel oturdun sonuçta.